Oh, hadi bakalım.
Tunu yine bu hafta getirdin beni buraya. Masayı da kaldırmışsın artık.
Masayı da kaldırdım. Ortam atmosfer yaptım. Beğendin mi?
Ne oldu? Geçen hafta God of War Game of the Year'ı alamayınca canı sıkıldı galiba.
Galiba Sony yeterince para verememiş ya.
Çok şaşırdım ben buna.
Çok.
Niye öyle oldu hakikaten?
Ben de şaşırdım ya.
Yani çünkü Sony'nin parası bitmez. Elden Ring'in o kadar parası yok.
Vallahi çok şaşkınız. Galiba şeyden Elden Ring yanında bir tane ufak bir eleman getirmiş ya, onun sayesinde bir o küçük teröristle bir şeyler yapmışlar gibi hissettim ama.
Şu teröristi arayıp kapatmışlar. Bu arada bu masasızlık iyi olmuş çünkü geçen hafta senin de yorumunu izledim sonradan, sen de demişsin yeterince abartamadık diye.
<laughs>
O niye biliyor musun?
Evet.
Romantik yemek gibi oldu ya geçen sefer böyle masayla falan. Bu böyle daha iyi olmuş. Bu böyle de itiş kakış havası olmuş biraz daha.
Farkına hem sana mesafemi koruyorum ama bir tekme atabilecek de şeydeyim böyle.
Aynen, tekme böyle indir elini falan mesafesine gelmişiz yani.
Çek lan.
Çünkü bir önceki videoya yazmışlar. Tebrik ederim. Seviyeli bir tartışma yapmışsınız falan yazmışlar. Halbuki bizim niyetimiz o değildi. <laughs> O yüzden seviyeli tartışma bekleyenler zorlanacak arkadaşlar biraz.
Evet, olayı yanlış anladık yani.
Haberiniz olsun.
Kardeşim, arkadaşlar burada tartışma, burada abartı var. Efendilik isteyen beyaz şova gitsin, burada s**ş var. Onu da bilin.
<laughs> Anladınız siz onu. Seyirciden gelen yorumlarda burada. Hadi birer birer açalım bakalım.
Seyircilerimizden yorumlar istedik. Bakalım bizden ne istemişler?
Ne istemişler tartışmamızı?
Özel yumurtalarımızda şey. Evet, bakalım.
Sen bunları harbiden Kinder'den mi çıkardın? Bunlar çikolata kokuyor.
Evet, Kinder abi. Tanesi 20 lira bunların. Tanesi 20 liraydı arkadaşlar. Çikolatasını şey yaptım.
Oo. Witcher 3 vs Skyrim.
Bende de Witcher 3 vs Skyrim.
Nasıl sende de Witcher 3 vs? Abi Witcher 3 vs Skyrim kaçtan daha çıkacak? Bu mavi ne? Mavi. Bu arada arkadaşlar bu tartışacağımız konuları siz seçeceksiniz.
Abi biz...
Hangi kamera arkadaşlar? Tartışacağımız konuları siz seçeceksiniz. O yüzden yorumlara yazın. Habire aynı şey yazmayın. Habire aynı konular gelince <laughs> Witcher 3 vs Skyrim. Ne diyorsun? Witcher 3 vs Skyrim mi yapalım peki?
Abi bunu konuşuruz. Bak bu konuşulur.
Banko.
Kesinlikle konuşulur. Ama God of War Elden Ring üstüne olmaz. Biraz böyle sanki bir arayı bir açmak, bir böyle hamlandırmak lazım.
Arayı açalım. Aynen.
Al bir de mavi yumurtam var.
Abi şöyle yani habire bir hafta kaliteli oyun konuş, öbür hafta kaliteli oyun konuş, öteki hafta kaliteli oyunları kıyasla. O belli ki kolay olmayacak. Onun yerine belki böyle bir futbolla mutbolla falan
Messi. Messi. Ankara Messi. Ankara Messi.
şöyle hani habire her hafta kaliteli oyunları konuşuyoruz demiştim ya. Bak
Mükemmel.
League of Legends vs Valorant sevgili arkadaşlar tartışma konumuz.
Mükemmel.
Bunu yapalım. Şeyi nasıl yapalım? Kura çekelim. İkisinden bir tanesini belirleyelim.
Tamam. Tamam.
Şöyle yazı tura atalım hadi.
Elimde şöyle bir 1 liram var.
Tamam. Bir bakayım abi hileli mi?
Bak tabii kontrol et kardeşim.
İki yüzü farklı mı? Tamam okey. Belli olmaz arkadaşlar bu piyasada.
O orijinal TC 1 lirası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Üst tarafı bunun LOL, yani yazı LOL. Tura Valorant. Atıyorum hangisi gelirse ben onu savunacağım. Sen de diğerine.
Ben de ötekine. Tamam.
Tamam.
Bak, bastım.
Ha.
Valorantçıyım ben. Hadi geçmiş olsun. Sen LoL, ben Valorant.
Gidelim de hazırlanalım bari.
Bir git, git bak bakayım LoL'de kaç tane hero. Pardon hero demişim. Kahraman, şampiyon, bir şeyler. Bir öğren de gel.
Can abi biraz dertli gibisin. Acaba LoL çıktığı için mi?
Ya evet. Ya şöyle LoL Valorant da çıksa bir şey fark etmeyecekti. İki oyuna da çok mesafeliyim de yine League of Legends en azından 5v5 Team Taktik Dota falan kafası. Valorant, iyice CSGO hiç sevmem. Biraz bakıyorum o yüzden Valorant'ın ne arızaları varmış. 2 sene önce falan çıkmış diye bir yerden yükleneceğim, ben alacağım bu herifi aşağı. Ya bir kere zaten League of Legends tayfa yedirmez bence League of Legends'ı da. Valorant'ı bu aralar çok ittirdiler. Bilmiyorum ne çıkacak tartışmanın sonucu.
Tuna abi bu rahatlığın sebebi Valorant'ın çıkması mı? Yani sanki bir istediğin seçim aldığın gibi geldi.
Abi şöyle, ben Valorant'a da LoL'e de hakim olduğum için ya ben LoL'ün ta 2014'te Dark Passage turnuvalarından falan izliyorum. Valorant'ı da işte BBL, MBL, Fireflux şeyleri de biliyorum yani. Ya ben her türlü Sungur'dan fazla hakim ikisine de. Ben ona nereden vuracağımı biliyorum. Şimdi bu SJW karakter falan ya. Ben baktım böyle götüm sıkışıyor. Bir bağıracağım. Biz gayiz, en çok gay bizde var diye bak afallayıp kalacak. Göreceksiniz.
Abi kendi çok sırlarını bence ortaya çıkartma, ne olur ne olmaz.
Duyar mı lan?
Biraz duyar mı duyar abi.
Ha. Neyse her şey bende, rahat olun. Ben çalıştım da geldim. Çalıştın mı?
League of Legends. Çalıştım, hazırlandım.
Hemen sana hızlı bir quiz yap.
Sor.
League of Legends hangi oyunun çakmasıdır?
Defense of the Ancients.
Bravo lan, helal olsun.
Tabi.
Güzel.
Dota 1 hem de.
Güzel.
Dur bakayım. Çünkü oradan Ice Frog'u mu almışlardı? Bir şey almışlardı. Ben üniversitede çok fazla Dota oynamıştım. Tabi. Ben eski Dota'cıyım. Dota 1 ama yani.
Helal olsun.
Hardcore eskisinden.
E tamam, kolay savunursun o zaman. Senin için problem değil hani.
Yani tabii <laughs> inşallah. <laughs> Çünkü en son.
Yani demeyeyim demeyeyim diyorum ama 80 milyonun aklındaki şey yani şimdi sonuçta Dota çakması bir oyun. E savunursun bir şekilde.
Şöyle evet.
Hakimsin konuya.
Şimdi bir kere geyiği muhabbeti bırak.
Hı.
Yine böyle ortalığı yumuşatıyorsun. Geçen haftaki gibi iyi tatlı sohbet yapacaksın.
<laughs>
İyi tatlı sohbete ben buraya gelmedim. Ben buraya affedersin League of Legends'çılar olarak Valorant'çıları geldik sevgili arkadaşlar. Burada bunları savunacağım. Kardeşim sen şimdi bana şunu söyle.
Ha.
Bu dünyada e-spor piyasasına yön veren oyun kim?
E-spor piyasasına. Vallahi işte CSGO var.
Yön veren oyun kim?
Eskiden StarCraft'tı.
Ha, sen gençken StarCraft'tı.
Ondan sonra ben gençken StarCraft'tı.
Ha.
Sonra CSGO geldi. Sonra LoL geldi. Şimdi Valorant'la zirveye çıktı bu işler.
Uzatma uzatma. Şu an kim?
Şu anda Valorant kardeşim.
Şu an Valorant mı?
Şu anda bak, aç Twitch'i, aç YouTube'u.
Hı.
LoL Türkiye Şampiyonası'nı izleyen 7 kişi var. O 17 kişi falan izliyor.
Ha.
Ama Valorant'ta bir böyle bir BBL, bir Fireflux, bir Futbolist maçlarını mesela, Supermassive Blaze maçlarını 40, 50 işte Ferit yayın açıyor, 50 bin kişi izliyor.
Nasıl geldi bu çocuklar bu noktaya? Hangi oyunla geldiler?
Hangi oyun? Şimdi FPS dediğin abi çok geniş bir janra. Yani shooter dediğiniz çok geniş bir janra.
Karıştırma onu.
Şimdi kardeşim ben
Karıştırma onu. Senin Valorant dediğin şirketin hangi şirketin Valorant?
Riot.
Riot bugünler hangi oyunla geldi?
League of Legends.
Peki bugün e-spor kültürünü, e-spor yayıncılarını yetiştiren demin Ferit diye bir isim verdin. Ferit neyci çıktı? CSGO'cu muydu bu çocuk?
Babacım ben spor kültürünü, ben izlenmeye bakarım. Şu anda 2022 itibariyle Türkiye'nin de dünyanın da en popüler şeylerinden biri Valorant.
Amorant mı en çok izlenen?
Amorant en çok izlenen. Sonra da Valorant.
Amorant mı kazanıyor yani?
Önce Amorant 1, Valorant 2.
E tamam, siz denginizi bulmuşsunuz o zaman işte.
Biz halimizden memnunuz kardeşim.
<laughs> Çok pisleşeceğim, pisleşemiyorum.
Biz <laughs>
<laughs> Bir laf geldi ağzıma da neyse.
Abi bu slogan olsun ya. Amorant 1, Valorant 2. Kardeşim.
Yani bu konuda sana dengini bulmuşsun diyorum öncelikle. İkincisi de şunu söylüyorum. Bugün dünyada e-spor ciddiye alınıyorsa senin dede StarCraft'ın sayesinde değil. Valve'in 45 senedir <laughs> toplayamadığı CSGO sayesinde değil. Hele de Valve'in 45 senedir <laughs> toplayamadığı bir de çoluğu çocuğu kumara alıştırdığı CSGO sayesinde de değil.
Al.
League of Legends sayesinde. Ulan bir kere League of Legends Türkçe be, Türkçe.
Valorant da Türkçe.
Öyle.
<laughs> Biz daha Türkçeyiz hem de.
Bir kere League of Legends'da Türk operatör var.
Bizde seslendirme de var.
Bir dakika, bu o değildi.
Evet doğru bu arada. Biz bu arada bir şey diyeceğim. League of Legends Türkse Valorant Türk oğlu Türk. Bizde hem Türkçe var hem Türk operatör var. Var mı Türk LoL şampiyonu? Yok.
Olur mu?
Bizde şey var.
Şey var.
Şey var bizde. Valorant Türk operatörü kız bir abla var. Van kedisi gözlü bir abla var. Fate.
Zehra.
Zehra olacakmış da globalde Fate'ti.
Zülal.
Fate'ti galiba inşallah.
Fake. Güzel bir konuya geleceğim. Şimdi biz de karakterlerin skinini alıyorsun. Skin'i.
Bizde <laughs> de silahın skin'i alıyorsun kardeşim.
Skin. Biz de karakterin skinini alıyorsun. Siz de neyi alıyorsunuz?
Bizde karakterin tuttuğunun skin'i alıyorsun. Hem de çok yaratıcı bu arada. Bizde gece marketi var mesela. En kral skinler orada. Gece ortaya çıkıyorlar.
<laughs> Gece skin'i.
Gece skin'i.
Bizde gece skin'i var.
Biz ona kendi aramızda öyle.
<laughs> Gündüz skin'i var.
Gece skin'i.
Bizde yılbaşı skin'i var. Mezuniyet skin'i var. Skin çok var bizde.
Ya bizde de skin çok var ama şey değil böyle. <laughs> Yeterli miktar. Bir de bizim skinler pahalı. Bizde ucuz skin yok kardeşim.
Bizde skinleri RP ile alıyoruz bir kere.
Bizde bam bam bam. Bizde skinleri VP ile alıyoruz. Valorant Point ile alıyoruz.
VP mi gerçekten? VP mi lan gerçekten?
VP mi lan?
Harbiden VP mi?
Çok yaratıcı yemin ediyorum.
Ulan iyi tutturdu <laughs> yemin ediyorum.
<laughs> Sen
Peki bizimkisi Riot Point bir RP.
Sizinki Riot Point, bizimki Valorant Point.
Ne olmuş? Riot Games demiş ki ben demiş League of Legends'ın parasına kendi ismimi vereceğim demiş.
Hı hı.
Padişah para bastırır gibi RP koymuş. Sizinkisi VP. Niye arkasında durmamış? Sizde de RP ile alınsın. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? League of Legends niye daha iyi bir oyun biliyor musun Valorant'tan?
Değil ama niye ha?
Çünkü tepeden bakıyorsun.
Tepeden bakınca ne görüyorsun?
Orman, ağaçlar, baron, karşı kule görüyorsun.
Abi ben manzara görmek istesem Bob Ross izlerim.
Kulenin altı var, dere var, şey var, çimenler var.
Bak
Sizde ne var?
bizde baktığında kardeşim heyecan var.
Koridor var.
Ya sen orada yok neydi? Baron. Baron diye boss mu olur lan? Baron ne anasını satayım?
Baron boss değil. Baron bir araç.
Baron evet bir araç.
Tabii.
Hiç umurumuzda olmayan. Bizde doğrudan bir rekabet var abi. Karşında senin rakibin var. Şeydeki gibi de öyle arada baronmuş, ağaçmış, çarpmış, çurtmuş yok. Milisaniyelik vuruşlar. Bak milisaniye diyorum sana. Senin benim refleksimin yeteceği şey değil. Ayrıca sizinkilerin sadece Koreliler oynayıp başarılı olurken yıllardır bizde en azından global bir savaş var. Türkler giriyor, Avrupalılar giriyor, öbür tarafta Uzak Asya giriyor. Bir böyle gerçek bir rekabet var. League of Legends dediğin şey Koreli oyunudur kardeşim. Güney Kore oyunudur. Ne Türk, ne Avrupa, ne Amerika. Dünyanın <laughs> kadar şu kadar bir ada var Kore diye.
Kardeşim haydi.
Oraya sıkışmış bir oyundur.
Haydi haydi.
Bitti.
Haydi. Sen şimdi bana onu anlat bakalım. Bir kere Kore'yi kötülüyorsun. Söyle bakalım aslan. Bugüne bugün İmam Hatiplerde genç kızlarımız hangi grupları takip ediyor?
Blackpink.
Koreli grupları takip ediyor. Bir kere sen Korelileri karşına alırken 7 kere düşün.
Evet.
Bir kere daha hacklerler senin kanalını. Tesla gider, K-pop gelir. Akıllı ol.
Doğru.
<laughs> Sana Koreliler haddini bildirir. Bir kere dikkat et. İkincisi, senelerce hayran olduğun StarCraft'ı kimler oynadı?
Onu da Koreliler oynadı.
Koreliler oynadı.
StarCraft'ta ne oldu biliyor musun?
Ne çıkıyor ortaya biliyor musun? Oyunun iyisini kim oynar?
StarCraft'ta ne oldu biliyor musun?
Armut'un iyisini kim yer?
Ayı.
Oyunun iyisini kim oynar?
Koreli.
Bitti.
Ama işte StarCraft öldü. Koreliler yüzünden. Böyle giderse League of Legends da ölecek.
Koreliler çok iyi olduğu için öldü değil mi?
Heyecanınız yok kardeşim.
Ama çok iyi, çok iyi kardeşim.
Heyecan yok. Bana ne?
Rekabet edemiyorsun. Yapacak bir şeyin yok.
Bana ne? Ya o benim derdim değil. Valorant'ta bizde öyle dert yok kardeşim.
Valorant'ta çoluk çocuk böyle bakanımız gibi yamuk tutmuş, yandan basa basa birilerini vurmaya çalışıyor bilmem ne.
Kardeşim o pro duruş ben de yapıyorum. Böyle monitöre yaslanıp oynuyorsun böyle.
Bir de kardeşim bir kere League of Legends'ta bir team play var. Sizde tabii.
Ne? League of Legends.
Tabii.
Lan yemin ediyorum bak 10 senedir bu işin içindeyim.
Vallahi var. Var.
Hiçbir League of Legends oyuncusunda ben team play hepsi supportuna söver, ormancısına söver, üst koridora söver, rakibe söver.
Var var. Olmaz olur mu?
Ben buraya 40 tane klip getiririm. Ana avrat birbirine sövüyor bunlar. Hangi takım oyun lan?
Valorant'ta ne var biliyor musun? 5 kişi bir koridordan giriyorsunuz. 5'iniz bir yere ateş ediyorsunuz. Denk gelir de aynı adama ateş ederseniz belki bir şansınız oluyor. O da karşı taraf kalkan açabilir, uçabilir, zıplayabilir.
Uçar taktik var kardeşim. Olur.
Taktik değil bunlar. Bunlar kaçamak dövüşler. Halbuki League of Legends'ta öyle mi? Herkes bir koridoru tutuyor. İki tane boşta adam kalıyor. Biri ormancılık yapıyor, öbürü meyhanecilik yapıyor.
<laughs>
<laughs> Bir şeyler yap.
Orta koridorda içip sıçıyor böyle.
O da getir götüre, o da getir götüre bakıyor.
Ha.
O da başka işler yapıyor. Ne oluyor?
Doğru.
Herkesin bir sorumluluğu var. Mesela sen baktın üst koridordan adam akıyor. Nerede lan üst koridorun adamı diyorsun. Ne oluyorsun? Üst koridorda bir güven tesis etmeye çalışıyorsun.
Hı.
Alt koridorun güveni oluyor. Orta koridor, kule, bir sistem var, bir düzen var. Valorant'ta öyle mi? Valorant'ta bir kere kamera açısı boktan. Arkanı göremiyorsun. Arkanı kimse kollayamıyor. Oraya dönüyorsun, arkadan yiyorsun.
Bak sen.
Buraya dönüyorsun, arkadan yiyorsun.
<laughs>
Sürekli arkadan yiyorsun, skin alıyorsun. <laughs> Nasıl olacak bu işler? İnsan güvenli hissedemiyor kendini Valorant oynarken.
Kardeşim Valorant'ı <laughs> bak Valorant'ı biz ne yaparız biliyor musun?
Ne abi, sürekli çömerek mi ilerliyorsunuz böyle?
Sen cahil adamsın. Çömmek yok.
Valorant'ta hiç oynamadım.
Bizde iki koridor var. Bazen üç oluyor da ya. A var, B var. Alternatif çıkışlar var. Diyorsun ki Mahmut, Furkan sen B'ye git. Şey diyorsun ki Ayşegül'e sen sniper'sın, sen şurayı kes. Biz ikimiz gidiyoruz, pozisyon alıyoruz. Ama kavgaya girerken, savaşa girerken kimi böyle önden sis atıyor, initiate ediyor savaşı.
Ne, sis mi atıyor?
Tabii bekle. Bir var sis atıyor falan. Öbürü snipe'lıyor. Öbürü bir şey yapıyor. Sonra bir şeyler bir şeyler oluyor.
Zıplayarak da atıyor mu, zıplıyor mu zıplamıyor?
Q'lar, E'ler, duvarlar geliyor falan.
Bir şey söyleyeyim, bomba falan var mı bu oyunda?
Var.
<laughs> Gerçekten bir bomba da mı var?
<laughs> Var. Bomba var. Lan siz haritaya mum dikiyorsunuz koyayım. Biz alay ediyor muyuz? Oyun o kadar gerizekalı ki League of Legends arkadaşlar. Üstten görüyorsun, üstten bir görmüyorsun. Onun için mum dikmen gerekiyor haritaya. Parayla mum alıyorsun League of Legends'ta. Haritaya mum dikiyorsun oğlum. Haritayı görebilmek için. Böyle salak bir mantık mı var lan?
<laughs>
A bakayım şurada orman var ama göremiyorum ya.
Valorant'ta gerçekten bombayı kur.
Sungur şuradan mum diksene kardeşim.
<laughs> Bombayı kur, bombayı kaldır var mı gerçekten Valorant'ta?
Tabii kaldırıyoruz biz.
Şeyde var mı? Vedast diye bir harita var mı? <laughs> Ona da baktın mı?
<laughs> Hayır.
<laughs> Ve Assault falan var mı?
<laughs> Yani bazı benzerlikler olabilir ama kim kimden esinlenmiyor abi?
Oğlum senin Valorant dediğin oyun şey mi? Türk yapımı Lokum Games mi? Bir tane şirket yapmıştı, hatırlıyor musun onu?
<laughs>
<laughs> Birebir CSGO haritalarını alıp koyuyorlardı. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bak buraya girmeyeyim diyordum.
Ha. Söyle tamam hadi rahatla.
League of Legends'ın kaç cosplay'i var, Valorant'ın kaç cosplay'i var? Şimdi bak genç erkekler oynuyor bu oyunları. Bu konulara beni sokma. Ama bak burada genç kardeşlerimiz var.
Kardeşim bizim gay karakterlerimiz var abi.
97'li burada. Bak stüdyomuzda 97'li insanlar var.
Bizde kızlar öpüşüyor.
Bizim de var gay karakterimiz.
Bizde daha çok gay karakter.
Var bizim gökkuşağı haftamız var be.
Bir şey diyeyim mi? En gay karakterler bizde.
Doğru.
Eğer 2002'de eşitlikten şeyden bahsediyorsak en çok öpüşen erkekler de bizde, kadınlar da bizde.
Doğru.
Öpüşüyorlar birbirleriyle. Gökkuşağı da var. Dükkana giriyorum bilmiyorum ama bizde öyle böyle gay karakterler yok.
Aa, ben orada çizgiyi çekerim. Şimdi Valorant'ta gay karakterler var değil mi?
Oh. Var tabi.
Tamam, bizde yok.
Gururlu gay.
Bizde ne var? Renkler haftası var. Ya biz o konulara girmeyiz. Aile yapısına ters şeyler biz yapmayız kardeşim.
Bir şey diyeceğim. Niye? Bir delikanlı, bizim gaylerimiz de delikanlı, sizde o da yok.
Yok.
Sizinkiler korkak ve gizli gayler.
Ama
Hala bak gay olduğu itiraf edilemeyen LoL şampiyonları var. Ya bir kere azıcık 2 dakika delikanlı ol, de ki ben erkeğim, erkekten hoşlanıyorum, erkek öpeceğim de.
Kardeşim. Kardeş.
Ben dedim ki senin tercihin. Yok bir kuyuya düşmüş de biriyle orada böyle birleşmişler de oradan bir iblis çıkmış da ama kendine ve kendine aşıkmış aslında böyle. Neydi o gay olan? Demasyacı mıydı? Hangisiydi? Bir tane daha gay vardı.
Jüberno. Jüberno. Jüberno.
Jüberno kim lan? Öyle bir hero yok.
Jambil.
Yalancı. <laughs>
<laughs> Jaberio. <laughs> Jambelli.
Bir şey diyeceğim. Bana 5 tane şey say desen onu da ben sayamayacağım bu arada.
Hayır saysana 5 tane Valorant karakteri.
5 tane mi? Fate.
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Sis atan şapkalı abi. İsimler şey, sis atan şapkalı abi. Ondan sonra çok güzel küt saçlı siyah kız böyle yeşilli giyiniyor falan.
Yeşil kıyafetli kızı ben de biliyorum.
Ha.
Nereden bildiğimi sorma.
Cosplayler.
<laughs> Yok hayır.
Evet. Ha peki. <laughs> Oo. Olur. Bak sonra diyorsun Valorant ne noktalara gelmiş, ben anladım.
Ama işte League of Legends asıl ne noktalarda.
Ha, o da ayrı bir.
Tabii.
Ondan sonra buzdan duvar yapan kız var, support olan. Bir de şey çikolata hafif kıvırcık saçlı böyle ince cool bir abi.
Dur dur, ben senin söylediğin karakterleri biliyorum ya.
Hızlı.
Mercy, Tracer, neydi? Hafif, hafif tombik Çinli kız var bir tane, onun ismini unutuyorum.
May.
D.Va var, Mei var.
Aha.
Onlar diyorsun değil mi?
<laughs> Bir şey diyeceğim, birebir şimdi öyle deyince hakikaten.
<laughs> Ne gülüyorsun oğlum? Bizim kardeşim.
Kardeşim bu arada çakmak ayıp değildir. Çakmak ayıp değildir.
Kardeşim hadi bak 5 bir dakika bir dakika.
Sen eğer üstüne bir şey katıp mükemmelleştir.
Sen 5 tane LoL karakteri sen bak 5 tane Valorant karakteri sen sayamadın.
Sen say lan.
Kayıt altındayız.
Sen 10 tane sayacaksın. 10 tane.
Kayıt altındayız. 5 tane Valorant karakteri sen sayamadın az önce.
Tamam sen say hadi.
5 tane LoL karakteri say. Hadi samimi ol bana say.
Tamam. Ateş eden şey kız.
Hayır isimleriyle söyle biliyorsun.
Tamam. İsmi.
Yalan söyleme bana şimdi.
Eşi biliyorum. Ayşe.
Tamam.
Ayşe diyorum.
Aşe.
Jinx.
Jinx.
Deli var ya bir tane.
Ha.
V şeyci.
3.
Aparkatçı kız. Gangplank.
Mantar çocuk var bir tane. Bilirsin onun da ismini. Çok popüler.
Teemo.
Teemo.
Teemo. Ha.
Bak etti 5.
Sen say lan 5 tane.
Ulan 5 tane de ben sayayım sana şimdi.
Bunlar dışında.
Dinliyor musun?
Say hadi.
Bir dakika bekle.
<laughs> Camirio.
<laughs> Dur dur düşüneceğim dur.
<laughs>
Damaskus mu bu bir şey var? <laughs> Dönüyor. Damaşya diye bağırıyor.
Demacia Garen.
Garen lan tamam okey Garen.
Tamam. 1.
Lux var mıydı? Tamam.
İlginç bir şey. Lan zaten 160 tane var. Atsan tutuyor yani.
Dur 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 bir dakika bir dakika. Hentai ağıma bağlanırsam hemen sayarım.
<laughs>
KDA ile başlayan 3 tane kız var. Bir tanesi Katarina.
Bu isimleri oyundan değil başka bir yerden biliyor bu arada.
Katarina. Var mı Katarina diye birisi?
Caitlyn.
Ahri var mı?
Ahri var.
Caitlyn de var.
Evet.
Tamam. Yani ben bu tarafta daha iyiyim.
Neden sadece kadınları ismen hatırlıyor olman?
<laughs> Bir tane dur bakayım. Viper.
Viper bizde.
Viper sizde.
Benim o dediğim küt saçlı kız.
Bizim mızraklı kız vardı bir tane. Neydi onun ismi? Dur.
Nidalee. Ben niye bu kadar biliyorum ya?
Allah Allah hep League of Legends karakterlerimi sayıyorsun sen bana şu anda ya.
Ama bir şey diyeceğim, oynadım ben. O yüzden şey yapıyorum.
Aa, para vermişler miydi oynadığın dönem?
Yani.
Yok.
Yok lan, bir salak bendim.
Aslanlar gibi kendin sepesini oynadın işte kabul et.
<laughs>
<laughs>
Gene yarım saat oldu video ya. Bunu kısa tutamıyoruz biz.
Valorant iyidir, hoştur.
Hı.
Shooter dünyasına Riot'ın yaptığı bir yatırımdır ama League of Legends bir kültürdür. Evet çakmadır. Evet toplamadır. Ama bizim kendi K-pop grubumuz var be KDA diye. Kızlar ışık ışık giyiniyor. Sizin neyiniz var?
Sen onları niye biliyorsun ya? Helal peki. Bak bu dediğine itirazım yok. Şimdi Sezar'ın hakkı Sezar'a. Evet bir kültürsünüz. Ya bu arada öyle kültürü de biz 2 sene içinde bak.
Bende.
Hatta 1,5 sene içinde e-sporda en tepeni Türkiye'de zirveye, globalde de top 3'e gelmiş bir topluluğuz.
Ya kardeşim.
Bir dakika kardeş.
Kardeşim. Beni söyletme.
Biz bir aileyiz ayrıca.
Bir dakika beni söyletme.
Bak biz bir aileyiz.
Birinci noktada kim vardı?
Siz 10 senedir buradasınız. 15 senedir.
Kardeşim.
Biz 2 senede geldik.
Kardeşim bu ikisi aynı şirketin.
Sene alırız aşağı size.
Oğlum bir bizdik zaten. Bir bizdik zaten.
Belanızı seneye sizin.
Ne dedi patron? Dedi League of Legends'tan yeterince para kazandık.
Tepeden görüyormuş ha.
League of Legends'ın altını biraz kısın, onun altını açın dedi. Şimdi geçtiniz. Benim diyeceğim bu kadar bu konuyla ilgili.
Çünkü bende de bitti ya. Tamam bence şey yaptık. Yeterince irdelediğimizi düşünüyorum.
Ya League of Legends'ın nasıl bir güç olduğunu herkes anlamıştır diye düşünüyorum bu videodan sonra.
Abi League of Legends'ın nasıl bir güç olduğunu anlasalar bile bu videoyu kapatınca Valorant oynayacaklar. Sen rahat ol. Bende yani.
Bir dakika.
Seni övsün. Sen Orhan Gencebay gibi takın. Ben Ediz'im.
Harbiden Valorant oynuyor musunuz ya siz çocuklar? <laughs> Bunu sorayım dedim be.
Sor. Tamam abi. Ben güveniyorum kendime.
Peki.
Biz Valorantçılar olarak güveniyoruz kendimize.
Ya siz bugün onu koyarlar önünüze onu oynarsınız. Öbür gün onu koyarlar önünüze onu oynarsınız. Neyse uzatmayalım bu konuyu.
Ya siz de 5 sene önce Dota oynuyordunuz. Şimdi LoL'e döndünüz.
Ben LoL'de oynamıyorum da gerçi.
Abi LoL'ü kim oynuyor biliyor musun?
<laughs>
Dota'yı beceremeyen adam oynuyor. Bunu da bilin.
Doğru.
Buna itirazı olan varsa gelsin buraya konuşsun.
Doğru.
LoL'ü oynayan adam Dota'yı beceremeyen adam.
Doğru. Doğru.
Abi masanın geldiği son durum hiç şey olmamış öncelikle.
Ya iyi oldu. Öbürü neydi öyle romantik yemek yer gibi tuhaf bir şey olmuştuk. Bu arada bence tartışmayı net bir şekilde ben kazandım. Yani şey kısmında Tuna kaybetti, onu söyleyeyim. 5 tane kahraman say dedik sayamadı. 10 tane League of Legends kahramanı saydı ondan sonra. Kimin ne mal olduğunu herkes gördü. Bence oradan döndü bu iş. Bitti yani.
Can abi senin şöyle güzel bir avantajın oldu. Hentai arşivini ortaya çıkardım bir anda. Tüm Engin karakter bilgilerini.
Çıkartmadım. Bu çıkmış hali değil.
Tuna abi bitti tartışma. Ne düşünüyorsun? Sanki Valorant kazandı mı?
Ya Valorant'ın oğlum bu masanın hali ne?
Abi deneysel çalıştık. Çok yakındın.
Sungur mu yaptı bunu?
Evet, Sungur abinin fikri.
Bir kere de kaybetmeyi şöyle delikanlıca şey yapsın, kabullensin. Masamdan ne istediniz oğlum? Allah Allah. Her yendiğimizde böyle olacaksa ben bu masayı satayım zaten. Zigon sehpa falan koyayım. Sungur camdan aşağı atsın. Bu ne lan böyle? Neyse. Kim abarttı, kim kazandı? Sıradaki konuyu siz seçin.